Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyorum. Arkadaşlar ben kanalıma abone olun ve like atın gerçekten. Yani tek isteğim bu. Arkadaşlar oyun bir harika yani. Bunu aldım. Dünyaya geldim ben. Şöyle arkadaşlar drop'larımızı tamamlayalım ki paramız çok olsun. Şimdi sizi olmadan önce ben biraz yükseltmek istedim. Arkadaşlar ben eşeğim, dünyayım. Ateş olmayı çok isterdim. Her 110 lira param var şu anda. Çok yok yani. Şuradan 2000K biraz para biriktireceğim. Şuradan arkadaşlar alalım önce bir silahlarımızı. Şöyle iki tane silah aldım. Değil mi arkadaşlar? Kaya fırlatıcı. Dünya kılıcı. Şimdi bakalım dünya kılıcına. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bırakınca bu neymiş? Arkadaşlar bu ne? Bu ne biçim bir şey ya? Hiç bu yaramıyor bu ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şey anlamadım ki. Vallahi anlamadım gitti ya. Bu ne biçim bir şey? Ne yapıyorum ki ben bununla? Hiç anlamadım vallahi ya. İşte ben bir ceset çekeyim, üstümü boşaltayım. Bak bu nasıl bir şey ya? Hiçbir şey yaramıyor. Niye aldım ki ben bunu? Ama arkadaşlar şeyi alacağım, dünya kılıcını. Aldım dünya kılıcını. Kaya fırlatı almıyorum. İşte biraz tamam arkadaşlar. 5 bin lira bırakmış. Aldım. Sonra drop'umuzu alalım. Üst kata çıkalım. Arkadaşlar aldım. Bitti. Şu an her şeyi satın alıyorum. Ne kadar? 2500, 4000. Çok, çok pahalı. Param yok o kadar. Ama arkadaşlar dünya kılıcı çok iyi gerçekten. Hatta gördüğünüz gibi yere toprak oluyor. Ben de biraz yardım edeyim. Tamam arkadaşlar. 2000 lira da alayım şöyle. Tamam. İşte biraz para ihtiyacım var. Hızlı hızlı para artması lazım. Arkadaşlar 4000'e şey aldım. Bir dropper da aldım satın. Elmas bırakıcı. Arkadaşlar bu da buradan biraz bırakıyor. Arkadaşlar bu silah zemini, duvarlar. Evet. Arkadaşlar duvar bunlar da burada. Yani bir ortaya gidip ben bir savaşayım insanlarla. Arkadaşlar ateşi almışlar. Arkadaşlar ateş gitmiş. Almak istiyorum ama dünyayım. Çok. Arkadaşlar rüzgar.
Abi, girmek istiyorum. Arkadaşlar adam iyilik yaptı bana. Arkadaşlar adamın şeylerini alıyorum. Arkadaşlar adamın yukarısına bakalım. Arkadaşlar bu kostümlerde adam böyleymiş herhalde. İşte bunun da yaşadığını anlamadım. O arkadaşlar cınnaz atıyor bu. Arkadaşlar beni kesiyor adam. Allah arkadaşlar kesti kafamı. Arkadaşlar kötü çıktı. Neyse param bitmiş. Uf arkadaşlar 10.000 liram var. Dünya kılıcını alalım. Şunu şöyle alayım. Puh, puh. Arkadaşlar bakın yani toprak oluyor yani. Muhteşem. Hemen yukarı çıkalım. Hop. Şimdi arkadaşlar duvar alalım. Duvar aldım. 5000'e bir duvar daha aldım. Arkadaşlar param bitti. Şöyle hop. Arkadaşlar 10 da 2 hop aldım. Ben arkadaşlar şeye gitmeyeceğim. Abi arkadaşlar ateş boş. Şöyle arkadaşlar ölüm. Arkadaşlar ölüm almıyor beni ya. Arkadaşlar şeyin arkadaşlar buz da boş şu anda. Ama arkadaşlar ateş almayı çok isterim. Ateşin muhtemelen güzel olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada birisi var. Gidip onu keseyim arkadaşlar. Para veriyor çünkü. Kesen kişilere.
Buradan oraya havalandıracağım. Çık.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir kafasına bir vurdum. Arkadaşlar tek attı. Arkadaşlar bir başka bir yerlerini keseceğim.
Yağız camı açtım. Odaya devam çık.
Arkadaşlar almamış. Hemen gideyim evin içine gireyim, silah almamış ama.
Çık, hasta olacaksın buradan.
Arkadaşlar kız almamış daha. Şimdi ben keseyim şöyle tek attım. Ben ona yardımcı olayım. Artık yani ölecek %100. Yani dayanamayacak. Şu kestim. Bir kez daha vurdum. Bir kez daha vurdum kafasına. Bir kez daha yapıştırdım. Bir kez daha vurdum. Ölmedi. Öldü arkadaşlar sonunda. Şimdi ben de bunu alayım. Öldü mü? Ölmemiş. Rüzgar şeydi bir de vurla. Gel lan. Arkadaşlar bana kötü öldürmüş lan. Arkadaşlar o beni öldürdü. Şimdi ben de onu kafasına yaracağım. Kaçıyor 7-1.
Gel lan buraya arkadaş. Şu kafanı yapıştırırım senin. Senin de kardeş. Al bakalım. Bu da öyle. Arkadaşlar gidip kesiyorum insanları. Bak ölecek. Aha yine gel. Aha yine öldü. Ne ara ölüyor ya? Bekleriz. Şöyle içindeyim. Allah gel lan buraya. Arkadaşlar koruma aldı şu anda. Hemen silah alması lazım. Ölecek yoksa. Arkadaşlar şuradan kaçabileceğim. İkisi... Onu da öldürdüm. İçeriden açılıyorum bana. Arkadaşlar bunu... Hadi ikide bir kız öldü. Hayatta kalamadı. Oo arkadaşlar bir tane yapıştırdım. Bir tane daha vurdum. Bir iki ikiz daha. Oo, arkadaşlar yine öldü. Arkadaşlar öldüm. Vefat ettim. Ne kadar büyükmüş. 17.000. 22.000 lira param oldu. Hemen arkadaşlar silah alalım. Yani önceden şu dünya kılıcını alacağım. Tek atıyor vallahi ya. Bakın. Bir vuruyor tek attık gördüğünüz gibi. Şöyle çıkayım hop. Arkadaşlar önce bir silah alalım. Silah zemini açtım. Ne kadar? Ya 10.000 aldım bunu. Dönüşüm başlasın. Evet. O kadar dünya bunu aldım. Bakalım şimdi nasıl? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Arkadaşlar ooo. Dönüşüyorum. Ortaya atıyor. Şunun haline bakın o. Ben birinden satacağım. Kaya fırlatı da alayım. Belki işe yarar. O anda arkadaşlar. O arkadaşlar buna geri çekti beni. Öldü. Hadi paramı alayım. Hemen şuradan şeyimi alayım, dünya kılıcını. Bekleyeyim arkadaşlar. Biraz daha para lazım. Ben de 2 dakika yardımcı olayım. Anca rüyasında gelir orada. Yani açmam. Tam 8000 kaldı. Şöyle gideyim. Üst kata. Arkadaşlar dönüşeyim şuradan. Dünya şuraya. Şunu da alayım. Şunu da. Dünya. Şunu da alalım. Arkadaşlar komik oldum. Dönüştüm. Ne işe yarıyormuş bu?
Arkadaşlar aldığım hiçbir işe yaramıyor. Oo arkadaşlar. Kutu geldi. Oo arkadaşlar kutu atıyor. Şurada kutu atacağım size. Arkadaşlar tek attı bana. O zaman ben artık Allah arkadaşlar tek attı bana. Arkadaşlar öldüm. Kitap okuyor, öldürüyor beni. Ama arkadaşlar şu, o zaman ben bunu alayım. Tamam aldım bunu. Geri dönüşeyim. Hemen arkadaşlar. Allah arkadaşlar takıldım, oyun bug'a girdi. Hop, hop. Tamam arkadaşlar. Şöyle bu çünkü çok güçlü, şunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Hop gidiyoruz. Hop play. Dönüşüyorum. Dönüşüm başlasın. Ama şıkışır kışır. Hop. Tek atacağım kafanın sırasına. Oha ne oluyor? Alın kaçıyorum. Şöyle. Kar yağdırıyorum. Orada ne oluyor hiç bilmiyorum ya. Arkadaşlar. O kız ben öldüm. Yine öldürdü. 10 bin lira var. 11 kaldı. Duvarları yükselteyim. Yoksa bunları birisi uçma gücü var yani gelir buraya. Hemen şunu arkadaşlar alayım şöyle. Şunu da alayım. Hop hop dönüştüm. Ha, duvarları yükseltelim. 7500 yükselt dedi. Yükselttim. Bunları alacağız herhalde. 10.000 yükselt diyor. Arkadaşlar orayı, oha arkadaşlar oraya kaçıyor, bir de kar topları yağdırdı. Peki ben bunu alırım. Ateş baltasını kaçıyorum ben. Oo arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Rüzgarın mekanına gittik. Şuna dönüşeceğim. Rüzgarın mekanına gittik. Arkadaşlar ne oluyor bana? Rüzgar oldu. Çok değişik oldum. Kafanın içine girdi bir. Oha arkadaşlar. Of arkadaşlar. Uf uf. Parasını al. Of arkadaşlar. 97 bin. 100 bin lirası yok. 10 bin ya arkadaşlar. Rüzgar koruyucusu. Arkadaşlar rüzgarın mekanına girdim.
O arkadaşlar ateş baltasına tek attım. Şunu şimdi arkadaşlar. Oh, şurada uçuyorum. Arkadaşlar bu kadar yapmaya çalışıyorum. Anlayamadım hala. Şöyle bir tane kafasına çekiş indirdim. Belli arkadaşlar tam indiremedim. Kaçıyor gidiyor çünkü. O zaman arkadaşlar ben bir kılıcımı alayım. Arkadaşlar Allah küp yaldırıyorum. O arkadaş öldüm. Uçarak öldüm. Arkadaşlar rüzgar olmak güzeldi. Ne kadar para? 10 bin daha. Hemen dünya kılıcını aldım. Adam atarken rüzgarın mekanına attı yani. Çok fena bir vurdu rüzgarı. Adamın mekanına gittik. Bakın şöyle dönüşeyim. Şöyle. Hop. Şunu da alayım. Tamam dönüştük. Şunu da 10 bine merdiven. O arkadaşlar da üstte var. 15 bin lira üst katta. Arkadaşlar burayı hala bir dropper alamadık ya. Almadım yani. <laughs> Doğru demek gerekirse. Hop. İşte arkadaşlar adamın kafası. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu. Arkadaşlar ne oluyor? Bir de arkadaşlar dönüştüm. O kapıyı kıracağım şimdi. Hop lazerleri kırdım. Arkadaşlar ölüm burada. Herkes burada gelecek sanırım. Yok hayır, doğa yok. Doğayı kimse almamış. Arkadaşlar rüzgar adamın mekanı açık kalmış. Allah arkadaşlar. O şu 19.000 parası var. Rüzgar koruyucu kılıcı onu alıyorum. Neyse ben bunu alırım daha iyi. Bu arkadaşlar ne oluyor ya? İkide bir canım gidiyor. Ha, alayım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar rüzgarı dönüşürken oha ırhmantor geldi. Alayım para. Şunu da alayım. Dünya kılıcımı. Yardımcı olayım biraz daha. 15 bin lira az kaldı. Şöyle biraz daha para lazım sadece. Tamam arkadaşlar üst kat alabilirim. Yani iyi ki dünyayı almışız. Dünya almışsak şey olacaktık. Hop aldım şöyle. Şunu da aldım. Daha dönüşeyim adamı hemen. Satın aldım. Son üst katı aldım. Arkadaşlar burada ne var? O çok, çok pahalılar ya. İkisi de 20 bin. Ben 20 bin nereden bulayım arkadaşlar? Ay adam lazer kapı almış. Girecektim. Peki arkadaşlar girebilir miyim acaba şöyle? Üstten çıkarak. Yok arkadaşlar giremiyorum ben. Çıkamıyorum. Adamın mekanı açık gider kafasını indireyim.
Arkadaşlar dünya bayağı bir güçlüymüş. Buz yok hala. Arkadaşlar pisliyor bu. Tam giriyordum. Kafe lazerledi. Öldüm. Dur. Bayağı bir para ihtiyacım var ya. 5 ve bir dropper daha alalım. O dropper'la da aldım. Bir belki 7500 lira. Şunu alalım. Hop hop hop. Dönüşüm başlasın. Ya dönüştüm şu anda. Oho. Arkadaşlar bunun ne şimdi hala anlamadım da. Küp var bir tane, ona mı akıtıyor ya? Aha arkadaşlar. Aha küp indirdi kocaman. Ateşe küp yollayacağım. Bir süresi var herhalde ya. Şuraya bir. Oo vallahi arkadaşlar küp atıyor ya. Bekleyelim bir iki dakika. Tamam atıyorum. Oha küp atıyor. Arkadaşlar şunu halledebilir miyim? Arkadaşlar yine kafamdan yardı beni. Arkadaşlar çok güçlü sarı. Öldüremedim 2'de 1. Ne kadarmış? Bu BX drop'u da alıyorum. O dünyaya dönüşüyorlar. Şuradan geçtiklerini gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar oradan geçiyor ama dünyaya dönüşüyorlar. 7500 liraymış elmas güçlendirici. Çok para ihtiyacım var arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim yani bir 20 bin lira değil, bir duvar 20 lira mı olur? Daha buna var. 15 bin dolar hop üstüne atladım. 20 bin 15 satın al dekorasyonlar. Oho hop küp at. Bir tane küp atayım. Şöyle bir tane küp attım. Arkadaşlar ölüm kapağı açarsa içindeki. Arkadaşlar aslında ben. Arkadaşlar rüzgar gitmiş. Oyundan çıkmış. Arkadaşlar rüzgar bir tane kafasına arkadaşlar kutu attım. Uçtu. Oo arkadaşlar şunu ben bir tane kutu atayım. Şu içine bir tane kutu atacağım. Hop attım. Şöyle abi, dur orada arkadaşlar dursun. Hemen hadi. Şuradan atacağım. Arkadaşlar kutuda bir garip ya. Aha arkadaşlar almışlar ya. Şöyle ben bir tane kutu atacağım.
Arkadaşlar tek attı. Öldüm. Neyse arkadaşlar hemen tekrar bunlara 20 bin lira paramı aldım. Sonra dünya kılıcını da alayım. Gelsin kafalarını gözünü yarayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şuraya hemen üstüne çıkalım. Ben dönüşeyim şunları alarak. Hı. Hop. Şurada bunu da aldım. Hop. Ya bu güzelmiş ya. Bakın kutu atıyor. <laughs> Bakın gaga yok kutuyu da. Neyse arkadaşlar güzel yine de. Ben beğendim. Arkadaşlar şimdi bu 15 bin lira alayım. Bir silah almam lazım zaten. 25 bin can iksiriymiş arkadaşlar. Bu da dünya iksiri. O da ne ya? Arkadaşlar rüzgar gideceğim de arkadaşlar. Arkadaş olmak istiyorum. Yani arkadaşlar öldürmeyeceğim. O da ben ona vermesine izin vereceğim. O da benim.
Arkadaşlar bir anda gelmiştim yanında, o beni kesti. Şimdi arkadaşlar onun kafasını gözünü yaracağım. Şimdi arkadaşlar etti o altına. Aha, alacağım. Arkadaşlar. Şöyle, oh mis mis. Arkadaşlar şuradan çıkalım. Hemen dönüşelim. Şöyle. Arkadaşlar dönüşüm başlasın. Hop. Dönüştüm. Arkadaşlar bu hiçbir güç vermiyor. Sadece yani öylesine koymuşlar. Hop. Arkadaşlar rüzgar da kapatmış. Bir tane yolladım ona kutu. <laughs> Bir yere düştü kutu. Bir kez daha yollayacağım. Oh, yolladım. Niye böyle diyor. O, arkadaşlar acilen silah. Geldi bana sataştı, öldü. Evet, kafasına kutu girdi. Arkadaşlar oyundan gitti adam. Çıktı oyundan, doğayı bitirdi. Ben diyor ki bu nasıl diyor. Kutu attım. Kutu da bir değişik, nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar bir reset çekeyim, dondum. Arkadaşlar ne kadarımız var? Uuu arkadaşlar tamam. Can iksirini alacağım arkadaşlar. Can iksiri. Arkadaşlar herhalde bu videoyu bitiremeyeceğim. Çok uzun süre arkadaşlar. Para ancak 2 dakikada <laughs> çok hızlı oluyor da. Mesela hemen şöyle dönelim. Şunları alayım. Hop. Döne şeyimi de. Üst kata çıkayım. Hop. Tamamdır. Dünya iksiri. Can iksiri işte burada. Aldım can iksirini. Şimdi canım azaldığında görürsünüz. Yani bunu içince canım olacak. İçiyorum şu anda kola gibi. Aa, arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bir süre bir tane birkaç kere alıyor. Bir sonra gidiyormuş ve haberim yok bundan. Dur gideyim tekrar alayım. Tekrar dönüşeceğim arkadaşlar. Şimdi kalk. Can iksirini alıyoruz.
Arkadaşlar herkes önüne çıkmaya başladı. Ölüm gitmiş. Arkadaşlar içtim yanlışlıkla. Arkadaşlar içtim yanlışlıkla. Arkadaşlar yine gitti ya. Of. Reset çekeceğim. Bir kez içebiliyormuşum herhalde. Öyle anladım. Şuradan taktım arkadaşlar. Şu kılıcı alıyorum. Yani bir kere bir tane kılıç yeterli. Şöyle hop şöyle üstüne atladım. 15 16 bini hop arkadaşlar şuradan devam edelim. Şurada arkadaşlar madem bir şey yok. Şuradan bir tane drop yükseltici aldım. 7500 daha var. Tam bunu aldım. Bu 10.000 lira. Şöyle şunu alıyoruz. Dünya asasını aldım. Bir de hemen can iksirini alalım. Canın iksirini yanlışlıkla içiyorum gidiyor. Canım azaldı, içmem gerekiyor ama ben bir şey içiyorum. Arkadaşlar şu anda çok kötü. Ölüm gitmiş. Geri gel. Ha, ölüm birisi öyle ölüme girmiş. Şimşek gitmiş. Rüzgar da mı gitmiş? Herhangi bir. Hiç öldürmeyeceğim ben bu kızı. Arkadaşlar paralı drone'a yardımcı oluyorum. Arkadaşlar herkes gitmiş ya. Oha arkadaşlar gidiyor, herkes gidiyor ya. Ya arkadaşlar herkes gitti, ölüm. Mesela şu anda en iyi şu anda benim. O bir tane şuraya kutu yollayacağım. <laughs> Hoşuma gidiyor kutu atmak. Arkadaşlar ölümün yanına gideyim. İşte buraya. Hı? Şu ikisini birden keseyim. Şunu bir halledelim. Arkadaşlar şimşeği alacak. Öyle görünüyor.